Bundan sonra ne olacak yani?
Ondan sonrasına ondan sonra bakarız dayı.
Benim rahat etmediğim dünyada kimse istirahat edemez.
Usta seni de yaşatmazlar.
O zaman ölürüz Memati.
Son vazifeni yap.
Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun?
Ben Polat Alemdar'ım. Operasyon bitti mi? Devlet görevi de bitti. Seninle bağım da bitti.
Bir daha sana bu şansı vermem.
Polat Alemdar'ın yaşaması yahut
Kurtlar Vadisi yeni bölümüyle Perşembe akşamı Show T V'de.